Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Çikolata soslu irmik tatlısı yapıyoruz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Her zaman güzel söylenen güzel bir söz bu. Malzeme listemizi verelim isterseniz ve yavaş yavaş tatlımızı yapmaya başlayalım tabii ki. Çikolata soslu irmik tatlısı için 500 gram irmik, 1 litre süt, 300 gram toz şeker, 200 gram çikolata sosu, 1 paket margarin, 50 gram Hindistan cevizi, 50 gram da ceviz içi ve fındık kullanacağız bu güzel tatlı için. Evet, yine sütlü bir tatlı.
Evet.
Yine her zaman dediğimiz gibi komple mutfak farkı. <laughs> Evet, komple mutfak farkıyla, öyle değil mi usta? Biz genelde sütlü tatlılara daha çok ağırlık veriyoruz.
Aynen öyle.
Yaz mevsiminde özellikle tabii ki daha hazmı kolay, tüketmesi daha sağlıklı, daha lezzetli oluyor. Biraz havalar soğusun. Şöyle kış aylarına doğru girmeye başladığımızda biliyorsunuz kış aylarında çok yesek bile üzerimize kat kat giyiniyoruz. Sıcak sıcak böyle giyindiğimiz için aldığımız kilolar fazla belli olmadığı için belki o zaman hamur tatlarına ağırlık veririz. Öyle mi usta?
Evet, <laughs> öyle yapacağız.
<laughs> Biz de mevsimsel çalışıyoruz çünkü artık.
Biz de mevsimsel <clears throat> ve pardon, genellikle hafif tatları tercih ediyoruz.
<laughs> Sezonluk. Aynen öyle. Tabii.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzel bir tatlımız için ne yapacağız? İrmik tatlımızı önce şöyle tenceremizi koyalım.
Altını da yakalım.
Evet.
Bu arada çayımız da var. İstersen bir de birer bardak çay içelim o arada.
Evet, şöyle sütümüzü sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde tenceremize ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş sütümüz ısınsın. Sütümüz yavaş yavaş ısınırken biz de tekrardan şöyle renkli, güzel tencerelerimizden bir tane daha alalım. Bundan da ne yapacağız? Sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde irmiğimizi kavuracağız. Şöyle tekrardan tenceremizi ocağa koyduk ve altını yaktık. Yavaş yavaş ısınsın. Şöyle bir paket kadar Margarinimizi içine ilave yapıyoruz ve yavaş yavaş ısınsın.
Evet, şöyle çayımızı ikram edeyim size usta.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Hem yemek yapın hem de çay için afiyet olsun. Hem de kolesterolünüze iyi gelsin.
Evet.
Biliyorsunuz çay kolesterole çok iyi geliyor.
Burada elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet. Sesler çıkıyor bu arada yağımızdan. Güzel bir şekilde eridi çünkü.
Evet, şöyle. Şimdi güzelce onun sesi zaten kesilecek.
Evet.
Onun için biz burada ne yapıyoruz? Sürekli püf noktalar, evet, püf noktalarını anlatıyoruz ki sevgili izleyicilerimize kısa bir sürede kesinlikle yorulmadan, sıkılmadan her yemeği rahat bir şekilde yapsınlar ve yesinler diye.
Vurguluyoruz tabii. Yapsınlar diye. Evet.
Sadece yapmaları gereken ne var? Bir tek bir de bizim robottan aldıktan sonra her şeyi hızlı bir şekilde yapacaklar.
İnşallah, inşallah temin etsinler. Gerçekten çok işlerini kolaylaştıracak. Evet, şimdi ne yaptık? Bir paket yağımızı güzel bir şekilde erittik.
Evet.
Hatta böyle iyice böyle ses gelecek kadar, öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Kaynadı gibi. Sonrasında irmiğimizi ilave ettik üzerine ve şimdi ne yapacağız? İrmiğimizi güzel bir şekilde kavuracağız.
Aslında irmik güzel anlattınız. Aslında irmik yağı çok seviyor Ayşegül Hanım.
Evet.
Yağı çok seviyor ve irmiği sürekli karıştırmamız lazım.
Tabii hem eşit pişsin diye, öyle değil mi? Çünkü çabuk da yanabilir.
Evet, eşit pişsin diye. Ve şöyle şekerinizi sevgili izleyicilerimiz sütün içine ilave ettiğinizde mutlaka şekerinizden biraz ayırın. Yani 400 gramsa 100 gramı, 300 gramsa tekrar bir 50 gramını mutlaka ayırın. Sütünü verdikten sonra güzelce irmiğini sevgili izleyicilerimiz sütünü güzelce bir çektikten sonra ondan sonra ne yapıyorsunuz? Tam tepsiye boşaltacağınız zaman o şekeri içine ilave yapıyorsunuz. Güzelce bir şekilde karıştırıyorsunuz ve o şeker içine çok güzel bir tat verecek, çok güzel bir lezzet verecek ve ağzınıza böyle yediğiniz zaman apayrı bir lezzet bırakacak.
Çok güzel, harika. Bu arada irmiği de iyi kavurmak lazım, öyle değil mi? Çiğ kalmasın da.
Evet, aynen öyle.
Çünkü dediğimiz gibi pişirme çok önemli. Hem yöntemi hem de tabii ki az pişmiş olmasın.
Evet, aslında çikolatada bugün yapacağımızda çok aşırı fazla kavurmayacağız. Çünkü o siyahlaşmasın.
Hı hı.
Bir tanesi siyah olacak. Sosumuz ne yapacağız? Güzelce sosumuzu yapacağız. Sosumuzu üzerine dökeceğiz. Siyah beyaz güzel bir görüntü olsun diye çok fazla irmiğimizi yakmamamız lazım.
Tamam. O zaman kararında kavuracağız inşallah.
Aynen öyle Ayşegül Hanım.
Evet, şöyle ne yapıyoruz? Sürekli karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve karıştırıyoruz tabii ki.
Evet, şöyle taze fasulyemize tam suyunu çekmiş. Hafif biraz daha su verebiliriz. Güzelce pişsin diye. Farkındaysanız sevgili izleyicilerimiz şu anda hiçbir işlem yapmadım. Ve
Bu arada usta özür dilerim. Şimdi irmik helvası yapıyoruz ya, menüde de balık var. Sen bunu bilerek mi böyle ayarladın?
evet, bunu özellikle bilerek bugün yaptım.
Çünkü genelde biliyorsun hep balık yedikten sonra en güzel üzerine yenen tatlı irmik tatlısı.
Evet, helva olur, irmik tatlısı olur. Ben de bilerekten bugün şey yaptım.
İrmik helvası. Hı hı.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi taze fasulyemiz güzel bir şekilde suyunu hemen çekti. Ne yapıyoruz?
Daha hiçbir şey işlem yapmıyorum. Ne yaptım? Az bir şey daha su verdim. Taze fasulyem tam pişecek. Ve ne yapıyoruz? Tekrardan şöyle robotumuzun kapağını kapatıyoruz ve kendi buharıyla harika bir şekilde pişiriyor o zaten. Yani o kadar kullanışlı ki sevgili izleyicilerim, evdeki ocağınıza bile gerek bırakmayacak harika bir robotumuz. İsterse tüple kullanabilirsiniz, isterseniz elektrikle de kullanabilirsiniz. Çok avantajlı. Elektrikle de çalıştığı zaman çok fazla bir elektrik yakmıyor. Bir saat yandığı zaman sadece 1 lira yakacak. Üzerinde çayınızı, ondan sonra çorbanızı, pilavınızı, kekinizi ne isterse her şeyi yapabilirsiniz. O kadar da kullanışlı sevgili izleyicilerimiz.
Evet, hem zamandan tasarruf hem de bütçeden tasarruf. Hem de tabii her zaman altını vurguladığımız gibi bütün özellikleri bir yana en önemlisi sağlıklı yemek yemek.
Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Sağlıklı, evet.
Yemek yiyeceğiz derken sağlığımızı da bozmayalım.
Şimdi tencerede yaptığımız yemekler Ayşegül Hanım, gerçi yine ki bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyorsun? Unutuyorsun, yanıyor, dibine sarıyor.
Tabii.
Bunda öyle bir şey de yok.
Hı hı.
Kesinlikle dibine sarma, yanma yok. Ve ızgara da yaptığın zaman ne yapacak? İstersen üzerine diz, git bir 10 dakika dolaş gel. Yine harika bir şekilde zaten pişmiş.
Evet, dibine sarma derken yapışma mı?
Hemen yok yapışma, evet.
Evet.
Yani yapışma olmuyor. Çok kullanışlı sevgili izleyicilerimiz. Hani izleyicilerimiz ne yapabilir?
Hı hı.
Mesela çoğu zaman ocakta yemeklerini unutuyor. Hemen gidip geldikten sonra bak ne yapıyor? Yanıyor veyahut da dibine yapışıyor, şey yapıyor. Bunda şey yok biliyorsun.
Çok öyle insanların başına geliyor. Bazen öyle oluyor ki usta, Allah korusun bunu yapmayalım tabii ki ama yemeği ateşte unutup evi bırakıp giden bile oluyor yani.
Evet.
Hiç şey değil, Allah korusun. Ben de öyle bir iki defa yemeği bırakmadım da çaydanlığı bir iki defa yakmışlığım var. <laughs> Su kaynıyor, kaynıyor, iyice çekiyor. Allah'tan son anda yetişiyoruz öyle dalıyoruz ya bir işte misafir vardır veya işte ev işine dalıyorsunuz. Haliyle olan oluyor. Bugün de pazartesi günü, pazartesi günü de biliyorsun biz hanımların temizlik günü.
Evet.
Pazartesi günleri halı silkelenir, tozlar alınır, böyle genel bir temizlik yapılır. Buraya gelmeden önce ben de o işi gördüm. <laughs> İzleyenler hep böyle burada biz anlatıyoruz biliyorsunuz da neler yaptığımızı. Ama işte böyle evi bir güzel süpürdük, silmedik, silemedik, yetişemedik. Programa geç kalacağız diye. Kendi işimi de kendim yaptığım için evde güzel böyle sildik, süpürdük, sildik demeyeyim. Süpürdük, halıları falan sirkeledik. Ondan sonra tozu aldık. Silme kaldı inşallah eve akşam gittiğim zaman da bir güzel yerleri sildikten sonra halıları sereceğim. <laughs> Güzel muhabbet değil mi usta?
O da güzel bir şey.
Sarıyor mu muhabbet seni?
Sarıyor sarıyor, evet.
<laughs> Biz bayanlar çünkü hemen bir araya geldiğimizde ya ev temizliğini anlatırız ya da işte şu yemeği yaptım çok güzel oldu, işte şunu kesinlikle dene, şurada şu program var, izledin mi kaçırma diye. Bizim genelde gündemimizde bu tür konuşmalar oluyor, öyle değil mi hanımlar?
O O da güzel bir şey Ayşegül Hanım.
Evet. Usta, şu an irmiğimiz artık güzel bir şekilde kavrulmaya başladı. İstersen bunu fazla kavurmayalım çünkü evet koyulaşmaya başlayıp rengini alacak. Bence hemen ne yapacaksak
Evet, herhalde bu tepsi az mı gelecek?
yapalım.
Şunu o zaman şöyle şey yapalım.
Bak çünkü şey oldu.
Tamam.
Kararmaya başladı. Onu çok karartmayacağız. Neden? Çünkü kakao da kullanacağız tatlımızda. Hemen şimdi sütümüzü ilave edeceğiz. Evet, şöyle kenara çekilelim.
Evet.
Evet.
Altını kapatalım.
Evet.
Evet, şöyle irmiğimize ilk başta sütümüzü verdiğimiz zaman sevgili izleyicilerimiz kesinlikle uzak kaçmamız lazım. Çünkü o irmik yüzünüze ve yüzünüze gelmesin. Geldiği zaman Allah göstermesin yakabilir.
Tabii.
Onun için kesinlikle evet.
Sıcağını bir alıyoruz önce. Şöyle bir sıcağını aldık.
Şimdi şöyle tekrardan şöyle sütümüzü verelim biraz daha.
Evet, yarım kiloya 1 litre süt kullanıyoruz bu arada. Bir daha hatırlatalım sevgili izleyenlerimize.
Aynen öyle. Şöyle.
1 litre süt kafi gelecektir. Sütü de çok seviyor irmik. Hem sütü hem yağı.
Evet.
Ne kadar pişirirseniz o kadar çekecektir. Sütü de yağı da. Evet.
Şöyle sütümüzü hepsini verelim. Ondan sonra güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi bütün sütümüzü hepsini içine ilave yaptık ve güzelce bir şekilde şöyle bir karıştırıyoruz.
Sütümüzün içerisine şeker ilave etmiştik.
Ve bir paket de vanilyamızı.
Hı hı.
Şunu bir karıştırırsanız Ayşegül Hanım.
Evet. Bakın ne kadar güzel böyle hemen kıvamını almaya başladı.
Evet.
300 gram toz şekerinde 100 gramını dışarıda bıraktık, öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
200 gramını süte ilave ettik. Bir paket vanilya ile beraber güzel kaynattıktan sonra kavurduğumuz irmiğin üzerine ilave ettik.
Evet.
Yeterli mi? O zaman şöyle alalım.
Yeterli. Aldı. Gayet güzel çekti.
Siz de şöyle yanıma alın Ayşegül Hanım.
Tabii.
Size zahmet.
Estağfurullah. Ne demek? Şöyle ne yapıyoruz? Tepsimizi alıyoruz.
Evet, bütün irmiğimizi sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Bir an böyle elim yanacak mı diye korktum.
Evet, yok kesinlikle çok.
<laughs> Şöyle tutmaya korktum ama şükürler olsun ki öyle bir problemimiz yok.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi irmiğimizi güzelce bir hazırladık sevgili izleyicilerimiz. Sütümüzü verdik şekerlerimizle beraber. Güzelce bir şekilde ne yapıyoruz?
Kavururken irmiği yakmayacağız. Çok karartmayacağız. Bunu da bir daha hatırlatalım. Çünkü iki renkli olacak. Öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Şöyle bakın, çok da yakmadığımız için karartmadık rengini, o yüzden gayet böyle rengi beyaz oldu.
Şöyle şekerimizi aslında içine koyup karıştırmamızı ama şöyle üzerine de ilave yapabiliriz.
Hı hı.
Şöyle bir kaşıkla bir hafif bir yedirelim.
Şöyle usta. Tamam, şöyle yedirelim, sonra yine düzeltiriz. Evet. Güzel şekil veriyoruz.
Evet, şimdi taze fasulyemiz de harika bir şekilde sevgili izleyicilerimiz kendi buharıyla pişti. O biraz daha pişsin, biraz sonra malzemesini ayarlayacağız. Şöyle kapağını kapatalım. Şöyle bir Ayşegül Hanım'a bakalım ne yapmış.
Evet, karıştırdık şekeri usta.
Şimdi tamam. Şöyle güzelce bir şekilde ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz? Şöyle sosumuzu,
Evet, çikolata sosu kullanıyoruz bu arada. Nasıl hazırladık sosumuzu bir daha hatırlatalım sizlere.
evet şöyle normal hazır sosumuzu aldık sevgili izleyicilerimiz. Sadece sütle güzelce bir şekilde sulandırdık.
Evet. Sütle sulandırıyoruz.
Evet, şöyle kaşıkla üzerine bir tamamlayabilirsek Ayşegül Hanım size zahmet.
Tamam, şöyle temiz kaşık alalım. Ne yapacağız sevgili izleyenler? 200 gram çikolata sosu kullanıyoruz.
Evet.
Ama eğer isterlerse, onlar çok seviyorlarsa biraz daha miktarı artırabilirler. Öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Sütle sulandıracaksınız. Hemen hazır olacak zaten ve şöyle tatlımızın üzerine eşit gelecek şekilde şöyle bir ne yapıyoruz? Paylaştırıyoruz efendim. Güzel böyle bir dağıtalım bakalım. Hadi. Evet. Çikolatadan, çikolata sosundan güzel böyle bir katman yaptık, öyle değil mi? Şöyle. Evet.
Tam üzerine gelecek şekilde güzelce bir dökelim.
Hı hı. Çocuklarımız da çok sevecekler efendim. Böyle çikolata sosuyla hazırladığınız için hoşlarına çok gidecek. Afiyetle inşallah ne yapacaklar? Yiyecekler tabii ki.
Evet.
Evet, şimdi Ayşegül Hanım hazır mı?
Hazır, hazır.
Tamam, o zaman şöyle ben ne yapalım?
Hı hı.
Şöyle güzel bir yazı mı yazalım? Ne yapalım?
Evet, şimdi çözmeye çalışıyorum ne yazdığınızı. R oldu, A oldu. Evet. Tatlınızı, fikirlerinizi alet ediyorsunuz. <laughs> Şöyle bir de dört parmak yapsaydık usta.
Evet. İyi olurdu değil mi?
<laughs> İyi olurdu.
Şöyle. Şöyle güzel bir görüntü çıksın değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, güzel bir görüntü çıksın. İsterseniz ben şöyle dört parmağımı basayım üzerine.
Tamam, olur, olur.
<laughs> Tamam, süsü bitsin, çevireceğiz.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, siz isterseniz buna çocuklarınızın ismini de güzelce bir şekilde hazırlayabilirsiniz, koyabilirsiniz. Şöyle yazabilirsiniz. Farklı sunumlar da yapabilirsiniz şöyle.
Hindistan ceviziyle güzel süsledik. Şimdi ne yapıyoruz? Pasta süsüyle yine üzerinden geçiyoruz.
Üzerini.
Oldu, ellerinize sağlık.
Kameramız alabiliyorsa. Evet, şöyle ne yapalım? Kenara alalım sevgili izleyicilerimiz. Kameramıza da iyi görsün diye versinler.
Ve güzel bir programın sonuna geldik yine efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıkla, sıhhatle ve dua ile diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar.
Olimpist. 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 Olimpist.
Olimpist. Olimpist.